Selamlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki dün Brawl Stars'ta güncelleme çıktı. Fakat güncelleme bozuk abi. Ve bu videoyu cidden hani cidden söylüyorum, bu videoyu Supercell'e iletmenizi istiyorum. Arıyorsunuz abi Supercell'i ve diyorsunuz ki Lord Enzel'in videosunu izle abi diyorsunuz.
Merhaba, Lord Enzel'in videosunu izle.
Tamam kardeşim.
Hani böyle saçma bir şey. Bunu yapın abi, bunu yapın. Oyun cidden bozuk. Hani abartmıyorum. O yüzden bu videoya toplamda hani istediğim like sayısı gelmiyor. Ama buna gelsin artık abi, gelsin buna. Bu video toplamda 7580 beğeni istiyorum. Yani bildiğiniz 7580 gelir mi bilmiyorum. O 80'i de neden ekledim onu da biliyor musun? Çünkü 7500'e atınca 7500'ün üstüne çıkmıyor abi. Bence şu an hemen like atabilirsin. Hani harbi zor bir şey değil ya. 7580 beğeni oğlum. Önceden benim videolarıma 60.000 beğeni. Ne günlerdi ya. Harbi çok sağlam günlerdi biliyor musunuz? O zamanlar like atıyordunuz aga, ben hatırlıyorum. Oyunu öncelikle İngilizce yaptığımı söylemek istiyorum. Çünkü oyun İngilizce olunca oyunda çok garip bir şey göreceksiniz. Buradan language hemen gelip İngilizce yapıyorsunuz. Oyunun arkadaşlar haberlerini tıklarsanız oyunun haberleri bozuk abi. Buradan giriyorsunuz news'e, patch notes'a tıklıyorsunuz. Yani oyunun güncelleme haberlerini tıklıyorsunuz. Aşağı doğru kaydırın. Aşağı doğru kaydırınca çok garip bir şey göreceksiniz. Bakın her şey normal tabii İngilizce biliyorsanız normal ama bakın şurada İngilizce bilmeseniz bile garip bir şey var. Aşağı doğru kaydırın abi. Kaydır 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 kaydır. Ben birazcık fazla aşağı kaydırmışım. Burada New Skins, Brawl Stars and Godzilla Event diye bir şey var. Buraya geliyorsunuz. Bakın burada Monster Egg yazıyor. Bir tanesinde Monster Eggs yazmış, sonra bir tane daha G eklemiş. Ben bu oyunu oynamam aga. Bu oyun bozulmuş bir güncellemede diyebilirsiniz. Ama demenize gerek yok çünkü bu sadece bir yazılı salata. Fakat diğerleri çok daha kötü. Şuradaki Super Ranger Brock'ta G yazması dışında bir sıkıntı yok yani bunda. Ama diğerleri oyun harbiden bozulmuş abi. Yani Supercell bunu izlesin, buna ben düzelsin yani. Yarın düzeltirler diye düşünüyorum. Bu videoda gözüken her şeyi yarın düzeltecekler diye düşünüyorum. İkinci şeyi göstermek için oyunu Türkçe yapmam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü Türkçe'de daha fazla anlaşılır bir şey göstereceğim size. Oyun hemen Türkçe yüklensin. Gene haberlerden bir şey göstereceğim size. Gene bir şey bozuk. Haberlere tıkladım. Buradan hemen patch notları, yama notlarına tıklıyorsunuz. Burada şöyle bir olay var bakın. Hiper şarjdan ilgili şöyle bir olay var. Fakat bu yalan abi. Supercell bizi kandırıyor mu anlamadım ama. Yani burada bir kandırıkçılık var ya. Abi burada şöyle bir şey yazıyor. Hiper şarj artık sona erdi. Ancak bunun yerine yeni hiper şarj almaları kolaylaştırıyoruz ve hızlandırıyoruz demiş. Şöyle bir şey yalan var aslında burada. Biliyorsunuz ki aşamalı moda girince aşamalı modda size hiper şarj çıkma ihtimali vardı. Yani buradan hiper şarj kazanabiliyordunuz. Artık size buradan hiper şarj verme ihtimali yok. Yani artık size Supercell hiper şarjları kolay vermiyor. Burada bir yalan var artık abi. Büyük ihtimalle bunu düzeltecekler. Yani bunu düzeltmemelerin ihtimali yok. Bu haberi size tekrar göstereceğim hatta. Orada bir şey daha var çünkü. Dükkandaki elmas özel hiper şarjları 14 günden 7 güne düşürüyoruz diye kolaylaştırmışlar gibi gözüküyor. Ama kolay değil aslında. Böylece hiper şarjları altın karşılığında satın almak için çok uzun süre beklememiş olacaksın diyor. 5000 altın veriyorsunuz abi. 5000 altın oldukça hayvani bir rakam aslında. Bir de artık ilk kez 1000 kupaya ulaşanlar için şehir için ücretsiz hiper şarj vereceklermiş. Bunlar kolay gibi gözükebilir. Fakat artık aşamalı modda bitirince size hiper şarj vermiyor. Aslında hiper şarjların gelmesi daha çok zorlaştı. Sizin 5000 altınıza konuyorlar ve 5000 altın cidden çok zorlanan bir altın. Bakın abi ben bir YouTuber'ım. Ben bir YouTuber olduğum halde benim 2177 tane elmasım var ve bu oldukça saçma. Artık hiper şarjları 7 günde bir ekrana koyacaklar, dükkana koyacaklar. Dükkanda da sadece 5000 altın diyorlar. Ama oldukça büyük bir miktar ya. Bildiğiniz elmas basacaksınız, hiper şarjları alacaksınız.
Çünkü hiper şarjlar ücretsiz gelmiyor diyor. Oyunda etkinlikler kısmında bazen hiper şarj etkinliği geliyordu, o da gelmiyor artık. Bir de Supercell dersini almamış abi. Neden diye soracaksınız. Yeni savaşçı Draco'muz var. Draco'nun aşağısına gelirseniz arkadaşlar aksesuarlarda son savunma diye bir şey var. Draco'nun sağlığı 2 saniye boyunca birin altına düşmez. Draco'nun savaş topunda bir süre boyunca topu tutamaz diye buraya hani artık biz bunu ekledik ama güzel bir şey daha ekleyelim diye bir şey demişler. Fakat bu ne biliyor musunuz? Abi ekrandan da gördüğünüz gibi aslında Supercell bunu 3 sene önce B karakterine getirmişti. Ve B karakterini vuruyordunuz, B karakteri son anda ölmüyordu. Baldan ceket diye bir aksesuarı vardı. Hatta yıldız gücüydü bu. Adamlar yıldız gücünü aksesuar yapmış. Bunun ileride kaldırılmama ihtimali yok. Bakın şu aksesuarın ileride kaldırılmama ihtimali yok. Zamanınız varken, fırsatınız varken bunu kullanın. Bu oyuna gelir gelmez şu aksesuar son savunmayı alın. Bu bir fırsat abi. Çünkü Supercell bunu kaldıracak. B'nin aksesuarı kaldırıldı çünkü çok güçlüydü. B'nin yıldız gücü daha doğrusu. Yani bunu aksesuar olarak getirmişler. Yıldız gücünün de altındaki bir seviyede. Yani bunun kaldırılmama olasılığı yok. Bunu kaldırılmadan oynayın abi. Kesinlikle kaldırılacak. Supercell bundan da dersini almamış. Hemen diğerine geçelim. Diğeri de çok saçma. Bir de hani savaşları tıklarsanız aslında yıldız gücünüz yoktur. Mesela ben yıldız gücümün olmadığı bir karakter göstereyim. Burada Chuck var arkadaşlar. Oyuna girince Chuck'ın yıldız gücünün gözüktüğünü göreceksiniz. Her zaman olmuyor bu ama bunun videosu var. Bir tane Reddit'te kullanıcı bunun videosunu göndermiş. Adamın yıldız gücü olmamasına rağmen adam normal maçta yıldız gücü varmış gibi gözüküyor. Bu da yeni gelmiş boyun hatası. Bakalım bende gözükecek mi bilmiyorum. Bu sizde gözükebilir. Bunu kesinlikle deneyin. Ben de şu an gözüküyor mu? Gözüküyor mu abi? Ben de şu an gözükmüyor. Fakat ekrandaki fotoğraflara göre bildiğiniz gibi adamın yıldız gücü yok. İkinci fotoğrafta yıldız gücü olmamasına rağmen orada yıldız gücü gözüküyor adamda abi. Bu da oldukça saçma bir şey. Ve Supercell daha bunları kaldırmadı. Büyük ihtimalle bugün, yani bu videonun atıldığı gün oyuna bir dengeleme değişikliği ya da oyuna bir patch note gelecek. Oyuna bir yama notları bir daha gelecek ve bunları kaldıracaklar. Bir de oyun arkadaşlar mutasyonlar haberlere göre 29 Nisan'da gelecek. Fakat oyunda mutasyonları erkenden deneyebiliyorsunuz. Bu videonun atıldığı gün de erkenden deneyebileceksiniz diye düşünüyorum. Çünkü bu çok saçma bir şekilde oyunda mevcut. Mutasyonlar oyuna gelmediği halde oyunda mutasyonlar var. Burada mutasyonları görüyorsunuz arkadaşlar. Oyunda mutasyonları denemek için şöyle bir yöntem var. Her zaman çalışmıyor. Bu videoyu izledim abi bende niye olmadı diye yazabilirsiniz. Ama olanlar da yorumlarda belirtsin. Bu videoda olanların hepsinin yorumlarda belirtmesini istiyorum. Bakın abi. Yöntem şu şekilde. Dostluk savaşına giriyorsunuz. Şunları kapatın. Karşınıza bir tane arkadaşınızı alın. Botlarla olmuyor. Karşınıza bir tane arkadaşınızı almanız lazım. Bu sadece mutasyonları kesin olan karakterlerde çalışıyor. Bunlardan bir tanesi Crow, bir tanesi Colt arkadaşlar. Diyelim ki iki kişi de Crow aldı arkadaşlar. Crow alıp birbirinizi Crow'la öldürüyorsunuz. Birbirinizi Crow'la öldürdükten sonra öldürdüğünüz karakter mutasyonlu bir şekilde doğuyor. Her zaman olmuyor. Fakat ekrandaki videoda da görebilirsiniz. Bu oyunda şu an olan bir oyun hatası arkadaşlar. Mutasyonlu olan kişi sizi de öldürürse mutasyonu size de bulaştırıyor ve bunu dostluk savaşında deneyebiliyorsunuz. Bakın sadece dostluk savaşında oluyor. Videosu var zaten abi. Gördüğünüz gibi Crow mermi atıyor. Normalde Crow'un mermileri dümdüz hançerlerin saplanması lazım. Fakat hançerler geri dönüyor adama. Yani böyle bir saçmalık yok abi. Bu bir oyun hatası. Çünkü 29 Nisan'da gelecek fakat dostluk maçında deneyebiliyorsunuz.
Ve oyunda mutasyonları seçebildiğiniz bir ekran da yok bakın. Yani oyuna bunu getirmişler. Biz bunu oyuna koyalım demişler ama bunun ayarını yapmamışlar. Çünkü her zaman olmuyor bakın bu. Ve oyun güncellendikten sonra oyundaki bütün oyun hatalarını ekranda görebilirsiniz. Bakın burada rozetler var. Rozetlerin dışında da bir sürü oyun hatası var. Burada Charlie'nin dişlerine ve ağzına bakmanızı istiyorum. Şu an bu oyunda olan bir oyun hatası. Gidin kendiniz de bakın, onların rengi yer değiştirmiş arkadaşlar. Normalde siyah olan yer ağzının içi, beyaz olan yer dişleri olacak. Burada bir hata var. Fakat bununla bitmiyor. Çok fazla hata var yani. İnanılmaz derecede hata var. Burada Colette'in de bir tane hatası var. Burada Colette'in pinini görüyorsunuz arkadaşlar. Colette'in pininde de bir sıkıntı var. Colette'in pininde gözünün içi beyaz fakat etrafındaki siyah şey sonradan eklendi. Hatta bu siyah şey kayboluyor bakın. Şu an kayboldu. Bu da bir oyun hatası. Burada da Ruffs'ın bir oyun hatası var. Ruffs'ın rozetinde de bir tane oyun hatası görüyorsunuz. Normalde gözü beyaz fakat hemen animasyon durunca animasyon durdudan da gözü siyah olacak. Bakın gözünü şu an kapattı. Gözünü açtı ve gözü siyah. Şu an oyun hatası. Normalde beyaz olması gerekiyor. Bu bazı rozetlerde oluyor. Siyah olunca arkadaşlar bilin ki bu oyun hatası olmuş demektir. Bakın bunda da siyah olacak. Olacak şimdi abi. Olmadı. <laughs> Bu her rozette çalışmıyor arkadaşlar. Bazı rozetlerde çalışıyor. Hepsinde olmayabilir. Bazılarında siyah oluyor gözlerinin içi, bazılarında beyaz kalıyor. Ayrıca Charlie'nin gülen rozetinde de şöyle bir oyun hatası var. Ağzının böyle beyaz olduğu, etrafının siyah olduğu ve burada artık kostümleri görüyoruz. Kostümlerde de bir tane sıkıntı var. Abi oyunda Buzz'ın kostümü var. Fakat Buzz'ın kostümünde şu an bildiğiniz gibi yönetmen Buzz diye bir kostüm var. Buzz'ın normal kostümünde yönetmen Buzz'ın saldırı şeyleri var. Bakın yönetmen Buzz gibi saldırıyor. Fark ettiniz mi? Normal Buzz değil bu. Bu da oyunla ilgili bir yenilik arkadaşlar. Fenrir Buzz, yani bu sezonun Brawl Pass kostümü Fenrir Buzz, yani Brawl Pass özel kostümünde Buzz'a özel bir ses efekti geldi arkadaşlar. Önceden sessizdi, ses efekti de şu şekilde bakın. Bildiğiniz buz atıyor gibi düşünebilirsiniz. Oldukça güzel bir ses efekti koymuşlar buna da. Bu ne? Ha bakın bakın, bu çok ilginç bir şey abi. Karşınızda Hırsız Edgar var. Hırsız Edgar yumruk atarken önceden yumruğunun vurma efekti yoktu. Daha doğrusu vurma sesi yoktu. Fakat bunu sonradan eklediler arkadaşlar. Önceden sadece mermi doldurma sesi vardı. Bu güncellemede bunu da eklemiş adamlar. Karşınızda Bibi var. Bibi'nin bazen saldırıları gözükmüyor arkadaşlar. Şu an Bibi'den ateş edecek adam ve Bibi'nin saldırısının gözükmeyeceğine dikkat edebilirsiniz. Bakın Bibi'nin sopasına bakın. Gözükmedi. Yani bildiğiniz gözükmüyor. Sopa gözükmüyor abi. Normalde sopanın böyle bir efekti var. O efekt gözükmüyor. Her zaman olan bir şey değil arkadaşlar bu. Eğer telefonunuzun sürümü düşükse, iPhone veya Android kullanıyorsanız bile olabilir bu. iPhone 6'da olabilir. Android 4'te, Android 5'te, Android 6'da, 7, 8, 9 Android artık kaça kadar gidiyor bilmiyorum. Telefonunuz ne kadar kötüyse bu oyun hatasını almanız o kadar yüksek. Fakat bazıları kesinlikle oluyor bütün telefonlarda. Ayrıca Bibi'nin saldırı animasyonuna dikkat edin arkadaşlar. Bakın farklı yere gidecek. Bakın şu an farklı yere gidecek saldırı animasyonu şekli. Farklı yere gidiyor. Bak gördünüz mü? Sola doğru vuruyor ama sağa doğru gidiyor. Yani garip bir şey olmuş oyunda. Garip bir oyun hatası var. Ayrıca Thor Bibi'ye bir tane saldırma sesi eklediler. Önceden yoktu bu, bakın. Bu. Bildiğiniz bu. Bakın sesi duydunuz mu? Bildiğiniz bu. Bakın şu. Yeni bir ses eklendi. Bu. Bu ses. Sadece bu ses eklediler. Ve beyaz ninja Taraylar ateş ederseniz kostümündeki sesleri duymuyorsunuz. Bakın çok saçma abi. Tara'nın karşı sesi vardır ya, onu duymayacağız. Ateş edecek şimdi.
Saçmalığa bak abi. Böyle saçmalık olamaz. Cidden Supercell bu güncellemeyi birazcık oyun hatalarıyla getirmiş. Abi ateş ediyor ses gelmiyor ya. Ateş ediyor ses gelmiyor. Burada da şöyle bir oyun hatası var. Altın Fang kostümünde artık ses yok. Önceden vardı arkadaşlar. Bakın ses yok. Önceden bu yoktu. Ateş ederken ses çıkmıyor ya. Ve gümüş bulla ulti atarsanız gümüş bulun sesi de çıkmıyor. Dikkat edin diyelim abi. Bak bak sese bak. Ses yok abi. Koşma sesi yok. Bull'un koşma sesi yok. Ayrıca Kaka Spike'ın sesleri eklendi. Önceden Kaka Spike'ın sesleri yoktu. Kaka Spike'ın seslerini dinleyelim. Çok saçma ve garip garip sesler var ama. Bildiğiniz sesi çıkıyor abi. Yani kaka kaka sesi çıkıyor, evet. Birazcık sansürleyelim orayı, evet. Abi klozet atıyor bu arada, kostüm çok güzel. Ve yeni bir özellik daha geldi arkadaşlar. Anka Crow birisini öldürünce öldürdükten sonra oradan Anka kuşu yükseliyor. Bakın abi Anka kuşu yükseldi. Gördünüz mü? Bildiğiniz Anka kuşu yükseliyor. Ayrıca mutasyonları dostluk savaşında deneyebileceğinizi göstermiştim. Burada da adam bunu kanıtlı bir şekilde size sunuyor zaten. Bakın abi mutasyonlara bakın. Çok saçma. Rico'nun mermileri normalde bu kadar sekmez biliyorsunuz. Bu bir mutasyon arkadaşlar. Oyuna eklenmemiş ama oyunda şu an kullanabildiğiniz bir mutasyon. Ve garip bir şey daha var. Tick'le beraber ulti attığınızda Tick'in kafası patlayınca bildiğiniz gibi Sprout karakteri var. Sprout karakterinin ultisinin sesini kullanıyor. Bakın sese bak abi. Ya abi bildiğin Sprout sesi şu ya. Abi bildiğin Sprout sesi çok saçma. Ve arkadaşlar Mandy ultisini kullanınca önceden Mandy'nin ultisinin kullanma sesi çıkmıyordu. Artık bunu eklediler. Bakın kullanma sesi diyor. Mandy'nin ultisinin sesi değil. Kullanma sesi. Bakın şimdi sesi dinleyelim. Bildiğiniz kullanma sesi çıkıyor artık. Yani sesi de eklemişler. Ayrıca şu an bende de olan bir şey var. Dükkanda herhangi bir şey olmamasına rağmen dükkanda ücretsiz bir şeyler olduğunu gösteriyor ve yeni bir şeyler olduğunu gösteriyor. Bu hepinizin başına gelmiştir. Supercell bazen böyle kandırıkçılıklar yapıyor ama bu her zaman olan bir şeydi zaten. Ve arkadaşlar Grey'in bir tane kostümü var. Bütün kostümlerde bildiğiniz gibi temalar olur. Hemen size ekrandan da göstereyim. Bakın mesela saf gümüş Amber kostümünün sol tarafında burada saf gümüş olduğunu belirten bir tane tema var. Poco'ya gelelim. Poco'nun kostümlerinden Poco Star'a gelelim. Burada brawl pass kostümü olduğunu görebiliyorsunuz. Her kostümün bir tane teması vardır. Mesela Rico'nun da saçma da olsa bazı kostümleri var. Muhafız Rico, zamanın kumları. Buradan gelelim. Altın Rico, burada kraliyet kostümü var. Yani bu temaya ait bir kostüm. Fakat Grey'in kostümlerinden Runaway Grey'de, yani hırsız Grey mi oluyor, mahkum Grey mi oluyor Türkçesi onu bilmiyorum. Fakat bunda herhangi bir kostümün teması yok. Bu kostümün hiçbir yere aitliği yok arkadaşlar. Adamlar buraya bir şey eklemeyi unutmuş tamamen. Ve Kit'le ilgili bir şey var arkadaşlar. Kit'in aksesuarı şu an oyunda gücü düşürüldü. Fakat Kit'in aksesuarının gücünün düşürüldüğünü Brawl Stars bize söylemeyi unuttu. Buradan aksesuara geliyorsunuz. Karton kutuya geliyorsunuz. Karton kutuya saklanıp 5 saniyeliğine görünmez olur diyor. Hareket etmediğinde süper özelliği %100 daha hızlı dolar diyor. Bunlar doğru. Süper özelliği %100 daha hızlı doluyor. Tamam, bunu biliyoruz. Fakat burada şöyle bir sıkıntı var ki karton kutuya 5 saniye saklanmıyor artık. Karton kutuyu 3 saniye saklanıyor. Yani bu aksesuarı alacaksınız.
Buradaki yazıya güvenip almayın abi. Bu yazı şu an oyunda değiştirilmeyi unutulmuş bir yazı. Bu yazı aslında 3 saniye olması gerekiyor. Karton kutu 5 saniye değil 3 saniye olacak arkadaşlar. Oyunda bildiğiniz gibi raporlama sistemi var. Aşamalı modda birisini raporlayabiliyorsunuz. Oradaki yazılar artık iç içe girmiş durumda. Bazı dillerde çalışıyor bu. İngilizce'de çalışmıyor fakat bu sanırım İtalyanca arkadaşlar. İtalyanca da çalışıyor. Bazı uzun dillerde çalışıyor. Türkçe'de de çalışıyor olabilir. Bunu da deneyebilirsiniz. Bakın bütün yazılar iç içe girmiş. Ayrıca güncelleme ilk geldiğinde Max'in kostümünün içerisinde, Max'in buradaki paketin içerisinde Nita'nın pini vardı arkadaşlar. Bakın burada Nita'nın pini var. Şuradan görebilirsiniz. Çok saçma da olsa Nita'nın pinini oyunda Max kostümüyle beraber alabiliyordunuz. Fakat dükkana girdiğimde dükkanda buradan Max'e geleceğiz. Max'in Nita pini yok artık arkadaşlar. Max'in normalde Max pinini getirmişler buraya. Max'in rozetini getirmişler ve bütün karakterler artık doğru. Oyuna ilk girdiğinizde böyle bir sıkıntı vardı. Nita'dan alabiliyorsunuz Nita pinini, yani mantıklı bir şekilde olduğu gibi. Bir de abi şöyle çok saçma bir şey var. Bakın ben profilime giriyorum. Bakın burada en yüksek sıralama var arkadaşlar. Şöyle bir saçma bir şey var. Benim en yüksek sıralamam gizemli 1 falan değil. Ben gizemli 3 oldum abi. Benim en yüksek sıralamam gizemli 3'tü fakat burada gizemli 1 gözüküyor. Ve bu herkeste olan bir şeymiş. Bu herkeste var. Şu anki sıralamam doğru. Şu anki sıralamada bir sıkıntı yok. Fakat ayrıca şuradan girince ben zaten önceden gizemli 3'e kadar çıkmışım. Beni gizemli 1'de gösteriyor. Bazı takipçilerimde şunu gördüm. Adam gümüş 1'e kadar çıkmasına rağmen adamı efsanevi ligde gösteriyor. Gidin kendi şeyinize bakın abi. Ustalarda efsaneviyle falan gözüküyor olabilirsiniz. Brawl Stars şu aralar tamamen kafayı yemiş bir durumda yani. Bu video bu kadar da kendinize iyi bakın. Buradan editöre selamlar. Editörün harbi işini zorlaştırdım çünkü çok fazla saçma şey gösterdim. Editöre şu an çok üzüldüm aga ben. Ve arkadaşlar garip şeyler gösterme günde yeni bir gün. Boyu değil işlevi önemli. Bugünün atasözü bakın. Boyu değil küçücük bir şey ama işlevli. Şarj ediyor. Hızlı şarj özellikli iPhone şarj aleti. Ve markası sponsor. <laughs> Ne olur sponsorluk ver. Dur marka gözük. Abi Titek marka da ne olur sponsorluk ver. Bak, bak ne olur sponsorluk ver. Buradan bütün Titeklere selam arkadaşlar. Adı Titek olan bütün takipçilerime selam. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum.